Arkadaşlar odamdaki rafları göstereceğim size şu an ama bir sürü raf var. 4 tanecik var. Tek. Şimdi arkadaşlar buradaysanız buradakilerden başlayalım. Yukarı çekim aldım bilerek. İşte oyun hamurlarım. Bir tane monster oyuncağım var. Boş verin. Crocs'a takılacak şeyler falan var. İşte burada kum saatlerim var <laughs> arkadaşlar. Bunlar çok seviyorum bunları. Sonra böyle gitar çalan bir tane şey var. İçinde eşyalarım var. Arkadaşlar kitaplarım var. Görüyorsunuz. Kitaplarım var. Boyalarım var. Evet, aşağı görüyor musunuz siz? Yok, aşağı görünmüyor. Bekleyin arkadaşlar. Bir de yan tarafı alacağım ve çekmeliyim. Bir saniye. Arkadaşlar işte burada bingolar, defterlerim falan filan var. Okul eşyalarım var burada. Sonra burada kitap setlerim var. Şurada görüyorsunuz ki. Burada kitap setlerim var. Oyunum var bir tane, onu göstermek lazım. Bir oyun bilenler yorumlara yazsın. Sonra arkadaşlar burada böyle takılar makılar var, işte bunları sallayın. Ama en güzel yere göstereceğim şimdi size. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, tam göstereceğim size. Arkadaşlar burayı açtığımızda bir sürü boya kutusu çıkıyor ve boyalarımız var. Görüyorsunuz. Neyse kapatalım. İşte burada tokalarım falan var demiştim size. Evet, tokalarım, bilekliklerim, saç tokam. Sonra böyle bir kolyelerim var. Arkadaşlar şu an uzak çekim alamıyorum maalesef, yukarı çekim. Çünkü alt taraf gözükmüyor. Arkadaşlar işte burada böyle defterlerim var. İhmal kitabım falan var. Burada hep defterler var arkadaşlar. Burada küçük. Bakın böyle büyükten küçüğe doğru defterler var. Sonra böyle bir süsüm var. Boş verin onu, bayağı mahvolmuş. Bakın bunun içinde ne var şimdi. Açayım mı? Pembe kutu ve bakın. Bakın şunun tatlılığına. Çok tatlılar arkadaşlar. Bunları çok seviyorum. Her neyse. Bunu da yerine yerleştirelim. Ve şöyle bir tane şeyim var. Böyle notebook'um var. Böyle bir maketim var. Sonra kalemlikler malemlikler var. Bunları boş verin. Bunun içinde biraz kolye var. Sonra bunun ne olduğunu sorarsanız şöyle temizlik için. Böyle bir şey temizlemek için işte. Burada hesap makinem ve böyle kremlerim var falan var. Boş verin bunlara. Hiçbir işe yaramıyor bunlar bana. Ve şöyle marker setim var. Üstte de kalemler var. Böyle bir tane şey var. Bu da böyle. Uçlu kalemlerim. Böyle şeylerim, oyuncaklarım var. Sonra burada da takvim makvim var. Bunları buraya yapıştırıyorum. Arkadaşlar şuraya bakıyoruz. Bir tane kalemlik var. Bunlar uçlar karışık sanki tükenmez. Malzemeler, kutudakiler. Bant falan, maket. Masamın üzerini göstereceğim. Kutum, ıslak mendil, kitabım falan falan var. Bir de bilgisayarım var.